Budala Steve'den hepinize selam arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu benim ilk videom.
Aslı'ya ne oldu?
Umarım beğenirsiniz. Kısa bir video olacak. Umarım güzel olur.
Nasıl bir şartla?
Umarım beğenirsiniz. Bilmem kaçıncı denemem. En son çektiğim gayet güzeldi de kalitesi çok düşüktü. Ondan yine beğenmedim. Değiştir. Bunu çekiyorum şimdi de. Bunu da beğenmeyeceğim büyük ihtimalle. Yeni video çekeceğim.
Kalmadı.
Uzunca bir süre video çekip çekip duracağım.
Nasıl özür dilerim için?
Ben kendimi biliyorum.
Ben bilmediğim
Hep en iyisini istiyorum. Ardından elimdekinden de oluyor.
Çok güzel ya. Süper.
Arkadaşlar kanal genel olarak Minecraft üzerine dayalı olacak. Ama başka videolarda olacak.
Özlem'i birazdan getirecek.
Minecraft'tan başka videolar.
Serkan alacak doğru mu? Sen orada mı olacak?
Happy Wheels falan olacak.
Tamam, merak etme, o iş bende.
Başka tarayıcı tabanlı oyunlar falan olacak. Olacak. Güzel oyunlar olacak. Ama tabi devam edersem video kaliteleri hem bende kasmadan hem de sizde donmadan düzgün çıkarsa falan bu YouTube işini yürüteceğim.
Geçecek bu sefa. Biz kavuşacağız.
Hadi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Normalde hiç aklımın ucunda bile yoktu YouTube işi. Bugün doğum günüm. Okuldayken arkadaşlarla konuştuk.
Ablası işte işte.
YouTube'da kanalları var onların da.
Bir şey de konuşamadık, işim vardı.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Ardından
Yok ne çıkacak? Yani bir şey bildikleri yok.
Tuncer'le birlikte konuştuk Master Players'tan.
Ortada onların aldığına dair bir kanıt da yok.
Zaten yakında onun kanalını da kardeş kanallara eklerim.
Adam gelince bir rahat nefes alamadı.
Ya tamam, sıkma canını.
Bana şey yapacak Tuncer.
Sıkma canını desene, sen çoktan sıkmışsın canını.
Ayarlayacak. Ben adresi, ben adımı ne? Kapak fotoğrafı işte. Öyle dedi. Ben mı ne dedi? Hatırlamıyorum. Şey. Öyle dedi.
İncin top oynuyor buralarda.
Bir tane ufak resim ayarlayacak.
Niye geldik ki buralara?
Öyle şeyleri ayarlayacak. Introyu ayarlayacak falan.
Araba da geride kaldı. Öyle oldu değil mi?
Biliyor musun?
Ben de böyle yapacağım.
Burası babamın çok sevdiği bir yer.
Allah rahmet eylesin.
Umarım güzel bir kanal olur. Umarım e, abonem, abonelerim olur.
Kışın çok şey yapmıyor buralara da. Yazın gelmek lazım bana sorarsan.
Arkadaşlar ben konuşmayı unuttum videoda. Bilmem kaçıncı denemem. Neyi söyledim, neyi söylemedim hatırlamıyorum.
Kadim Kavak senin yüzünden.
Bir Bandicam'le denedim, olmadı.
Altın
Face bilgisayarım zaten berbat.
Ölmeden önce çok
Bandicam de kastı, ondan olmadı.
ama babamın katili sensin.
iki gigabayt RAM'le Windows on yüklersek.
Yanılıyorsun. Yanılıyorsun değil mi?
Arkadaşlar sesli videolar daima gelmeyecek. Sessiz videolar da gelecek.
Bilmiyorum. Ama benim olmadığım kesin.
Ama her türlü video gelecek. Sessiz videoların nedeni bana kalsa hep sesli çekeyim ama sessiz videoların nedeni arka sesler ve abim.
on beş yıldır
Sesli videoları nasıl çekiyorum? Abim okulda.
bıkmadan
Birazdan gelir o da.
biliyorsun.
Ama ben değilim aradığım.
Pazartesi ve salı günleri olabildiğince çok video çekmeye çalışacağım.
O namussuzun bir gün elime düşeceğini biliyordum.
Çünkü pazartesi ve salı günleri abim beş gibi geliyor okuldan.
Ben çalmadım diyorum ya.
Sen benim babamı öldürdün.
Her gün birer saat daha az alıyor, azalıyor dersleri. Of, konuşamıyorum heyecandan. Dilim damağım da kurudu. Bu videodan sonra su içmeliyim. Ya da bir saniye arkadaşlar.
Zorlama kendini.
Hepinize selam arkadaşlar. Geri döndüm. Bir, su, bir bardak su içtim.
Anlıyorum işte. Senin derdin başka.
Dilim damağım kurumuştu.
İş ciddiyete binecek diye korkuyorsun.
Şuraya bir girdim.
Tamam.
Oradaki canavarları görünce kaçtım önceki videoda. Umarım sizde kasmaz.
Ya saçmalama Sevda, niye aynı masaya oturuyorsun?
Önceki video denememde hiç kasma yok.
Maazallah aynı masada gören olursa başına buyruk.
Ama görüntü çok rezil. Kötüyü geçtim, rezil. Gebert beni. Gebert. Sağ olun. Niye ölmek istedim?
Lütfen yardım edin. Kardeşim bayıldı.
Çünkü Game Ruler var ve açlıktan gebereceğim.
Yok, gerek yok.
Gece olmuş.
Arabam burada. Ya bir rahatsızlığı var. Hemen götürelim lütfen. İlacını içirmem gerek.
Ay. Umarım güzeldir video. Umarım görebiliyorsunuzdur bir şeyler.
Oğlum bak bir sıkıntı var işte.
Hadi hadi hadi.
Geçiştirip duruyorsun ama.
Of, yine düşemedim şuraya.
Yok abi. Ne olacak?
Önceki videoda da denedim oraya düşmeye. Olmadı.
Siz Ayfer'le burada kalırsınız. Biz de Babamlara gidelim artık diyoruz. Şu ev meselesi hallolana kadar siz burada kalırsınız, biz orada falan.
Video tam beş dakika oldu.
Ya götürmemiz Hay Allah.
Arkadaşlar video çekerken zaman bende geçmek bilmiyor.
Ya oğlum plan gereği işte. Bırak şimdi üzerimize.
Videolar için çok zaman harcıyormuşum gibi geliyor bana.
Sen niye burada kalmak istemiyorsun?
Ama aynı videoyu izlerken iki dakikada bitiyor.
Bir şey mi var? İyisin Yoksa ne olacak?
Ben bu olaydan nefret ediyorum.
Ne zamandır zıpkın görmüyorsun, iyi değilsin. Yüzün bir türlü gülmüyor. Ya tamam anlıyorum, o kadar şey oldu, bir türlü konuşamadık.
Aa, beş dakika olmadı. on dakika oldu.
Vuruldun, o yüzden unutuyorsun seni.
Benim matematik çöktü arkadaşlar.
Bu arada ne oluyor?
elli beşte başlamıştım ben. Doğru. Tam on dakika oldu.
Söyledim ya. Ne bana vurdun ne de başka bir şey. Ha.
Benim matematik işte böyle kaliteli, böyle düzgün bir şey.
Bu Cenk'le aranızda ne var? Bir şey yok abi, ne olabilir ki?
Video çekerken bunun sıkıntısını çok yaşayacağım gibi hissediyorum.
Gözünü çarptı da.
Korkmaya başladım.
Niye kızer gibi bakıyorsun bir kaşık suda boğulacak gibi?
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar.
Yanlış görmüşsün. Benim ne işim olur ya?
Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadar.
Aynen böyle diyor.